Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan İyi Parti'nin masadan kalkması gerektiğini söylemişti. Şimdi herkes diyor ki İyi Parti masadan kalkarsa ne olur? Ben de İyi Parti masada kalmaya devam ederse neler yaşanacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi Parti şu anda anketlere bakıldığı zaman oyunu ve üye sayısını en fazla artıran partilerden birisi. İyi Parti'nin iki oy deposu var. Birincisi C H P Genel Merkezi'nin politikalarından rahatsız olan C H P'nin milliyetçi seçmeni gidip İyi Parti'ye oy veriyor. Ben örneğin iki bin on sekiz seçimlerinde oyumu Muharrem İnce'ye verdim Cumhurbaşkanlığında. Milletvekili seçiminde ise gittim İyi Parti'ye verdim. C H P'ye de verebilirdim ama C H P'nin politikalarından rahatsız olduğum için desteklemedim. Benim gibi düşünen yüz binlerce hatta milyonlarca kişi var. İyi Parti'nin oy deposu işte bu. İkinci oy deposu ise M H P'nin Cumhur İttifakı'nda yer almasından rahatsız olan ülkücü seçmen. Bu iki kitlenin de ortak bir özelliği var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını hiçbir şekilde istemiyor. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda Erdoğan'ın seçimi kazanacağını biliyor bu kitle. Tüm bunlara rağmen Meral Akşener masada kalmaya devam eder. Ve sürecin sonunda adayımız Kılıçdaroğlu'dur açıklaması yaparsa oluşması muhtemel senaryo nedir biliyor musunuz? İyi Parti şu an oy kazanan, oyunu artıran bir parti iken H D P'nin bile gerisine düşecek bir parti olarak karşımıza çıkar. Meral Akşener de bu riski almayacaktır. Masada kalmaya devam edecekse Kılıçdaroğlu'nun adaylığına da karşı çıkacaktır. Mansur Yavaş'ın adaylığı için de son ana kadar İyi Parti uğraşacaktır. Ha masadan Meral Akşener kalkarsa da hiçbir şey kaybetmez. Bugün masadan kalksın adayımız Mansur Yavaş desin, ne Cumhur ne Millet İttifakı desin, birinci parti olacak konuma bile gelebilir İyi Parti. Açık ve net söylüyorum. Bu ışık var. Ama C H P'nin hakkına uyar, Halk T V'nin, Tele bir'in hakkına uyar aday olarak Kılıçdaroğlu'nu karşımıza çıkarırsa hiç kusura bakmasın İyi Parti'de sandıkta bedelini ağır bir şekilde öder, H D P'nin bile gerisine düşer. Bunu da Meral Akşener zaten dikkate almayacaktır. Bu riski almayacaktır ve masada son ana kadar kazanacak aday ısrarını sürdürecektir. Yoksa işimiz Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz'a kalsa Kılıçdaroğlu aday oluyor ve Erdoğan'a fark atarak kazanıyor. İşimiz Eren Erdem'e kalsa Kılıçdaroğlu farkla kazanıyor. İşimiz Tele birdeki, Halk T V'deki yorumculara kalsa A K P beşinci altıncı parti oluyor. Bunların zihniyetine göre böyle ama böyle bir şey yok. Hala adamlar birinci, hala güçlü konumda. Muhalefet bir aday belirleyemezken sekiz defa toplanırken adamlar seçim şarkısını bile yaptı. Harıl harıl çalışıyorlar, seçim kampanyasını günler önceden, aylar önceden başlatıyorlar. Ve kazanma ihtimalleri de çok yüksek. Muhalefet yanlış bir aday çıkarırsa kazanma ihtimalleri çok yüksek.